Merhaba arkadaşlar, 18 Nisan Salı günü BİM'de neler var? Gelin inceleyelim. Aknas yarım yağlı toz peyniri 179 TL. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 97,50. Dost çikolatalı pastörize süt 1 litre 24,50. Dost %0,1 yağlı süt 1 litre 14,50. Labne peynir üçlü paket 56,50. Poltat reçel çeşitleri 39 TL. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri 29,50. Nadıl çeşitleri 77,50. Kaanlar zeytin çeşitleri 13,50. Cem doğal yağlı siyah sele zeytin 69,50. Tat kahvaltılık sos 24,50. Binboğa süzme çiçek balı 29,50. Nesquik kakaolu buğday ve mısır gevreği 49,50. Bizim margarin dörtlü ekonomi paket 38,50. Mezet revani çeşitleri 25 TL. Seyidoğlu bademli yaz helvası 26,50. Hurma tat hurma suyu 39,50. Erpiliç piliç salam 750 gram 32 TL. Sultan kavurma dana kavurma 35,50. Polones hindi füme 23,75. Unlüks ekmek lavaş 20 santim 17,50. Fairgold vegan dondurma 45 TL. Dizi sargılı şeker 750 gram 25,50. Erpiliç bütün tavuk 39,50.
Pekfot gurme üçgen mantı 32.50. Keskinoğlu Şinsel 49.75. Banvit piliç baget 44.50. Nesquik çikolatalı içecek tozu artı matara set 49.50. Fisko Birlik Nuga kakaolu fındık kreması 79.50. Klasik kahve artı kahve beyazlatıcı set Nescafe 200 artı 200 gram 89 TL. Jacobs Monarch filtre kahve 26.50. Sek bademli kahve içecek 13.50. Sarıyer karışık meyve aromalı gazoz 2,5 litre 15 TL. Link bisküvi ve muz aromalı içecek 3 TL. Star Crack patlamış mısır 9.50. Star Crack yer fıstıklı mısır çerezi 12.50. Gold Harvest tuzlu boncuk yer fıstığı 16 TL. List kızartılmış yer fıstığı 17.50. Simbat kırık ceviz içi 39.50. Simbat karışık kuru yemiş 26.50. Keyifçe fitil lokum çeşitleri 32.50. Eti Etimek 35 TL. Eti Burçak tahıl patlaklı kakaolu bisküvi 22.75. Eti Burçak Sultani üzümlü ve kepekli bisküvi 22.50. Eti Burçak çörek otlu tuzlu bisküvi 21.50. Haribo yumuşak şeker 14.50. Mixim İzmir bombası 19.50. Eti portakallı bisküvi 15.50. Gölen Lupo portakallı sandviç kek 22.50. Torku kremalı ve fındıklı gofret 13.50.
Tek süt tereyağı 1 kilogram 169 TL. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Destekleriniz için beğenip abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.